Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bu karşınızda gördüğünüz üç renk beyaz. Bu rengi çok seviyorum. Portakal renginin hmm, ne deniyordu bunu, adını unuttum şu an için arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve sarı renkli ipimle aklıma gelirse hatırlatacağım. Eğer <laughs> hatırlatamazsam siz videomun altına yazarsanız kesinlikle sevinirim. Şu an için kesinlikle beynim durdu. Her neyse, böyle bir giriş yaptık. Kesmek de istemiyorum. Sizlere bu üç renkli ipimle bir hmm, örgüden supla modelinin kenarları kalpli olan, yapımı gayet kolay ve basit olabileceğini düşündüğüm bir supla ya da sizler e, farklı iplerden yaparsanız paspas modeli olarak yapabilirsiniz. Bardak altlı olarak yapabilirsiniz. Çeşitli örgü modellerinin yapımında kullanabilirsiniz. Dolgu sayılarını, zincir sayılarını artarak. Evet arkadaşlar, kenarları kalpli olacak. Şimdi hangi ipimizle başlayalım ilk önce? Beyazı ortada kullanalım. İlk önce tamam. İlk önce beyazdan başlayalım. Tamam, bununla başlayalım. Unuttum arkadaşlar. Fuşya mıydı? Fuşya da değil. Hayır. Her neyse, şu an için aklıma gelmedi. Evet, başlıyoruz. İlk olarak her zamanki gibi evet, halka yapmadım. Sihirli halka yapmadan önce bu şekilde benim daha kolayıma geliyor. Sizler sihirli halka da yapabilirsiniz. Böyle bir, iki, üç, dört, beş. Burada kullandığım ipler ve tığ numarasını söylememe gerek yok. Çünkü sizler neyle yapacaksınız artık bilmiyorum. Kendi ipinizde kendi tığ numaranızı ayarlayarak aynı teknikleri, aynı şeyi takip ederek yapabilirsiniz. Ama canınız dolguları arttırmak ister, zincirleri arttırmak ister. Kendi fikrinizi uygulayacaksınız. Evet, beş tane zincir çektim arkadaşlar. İlk başlama noktasına bat, battım. Böyle bir halka oluşturdum. Baş parmağımla orta parmağımdan yardım alarak. Şimdi burada bir, iki, üç olsun, bu ipimiz de gelsin. Dahi böylelikle onu da yok etmiş oluruz. Yani yedirmiş oluruz. İpimi doladım ve o halkanın içerisine battım. Buraya bir, iki kere çekimlik trabzan dolgusu yapıyorum. Burada bir, iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve yine halkanın içerisine batıp bir, iki kere çıkarıyorum. İpimi doluyorum. Yine halkanın içerisine batıyorum. Bir, iki kere de böyle bir, iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Yine aynı zincirin içerisine batıyorum halkanın. Yine doluyorum. Bu şekilde arkadaşlar tam orta başlangıç noktasına iki dolgu, iki zincir, iki dolgu, iki dolgu, iki zincir, iki dolgu, iki zincir şeklinde böyle iki, sekiz tane dolgu yapacağız arkadaşlar.
Evet, bakın arkadaşlar. Bu şekilde sekiz tane iki, iki de burada, iki burada, iki burada, iki burada, iki burada, iki burada, iki burada, arada iki zincir, sekiz tane dolgu yaptım. iki, dört, altı, sekiz. Son bir, iki zincir çekiyorum ve yapmış olduğumuz zincirlerin dolgunun tepesine batıyorum ve yine böyle birleştiriyorum. Şimdi bizim bu renk ipimizle işimiz bitti. İstersek yine aynı iple dönebiliriz. Komple aynı iple devam edebiliriz. Tek renk yapabiliriz ya da iki renk yapabiliriz. üç, dört tercih size bağlı arkadaşlar. Bu şekilde ben ipimi şu an için kesmeyi düşünmüyorum ve beyaz renkli ipime geçiyorum. Evet. Beyaz renkli ipimi aldım ve yine şu şekilde uç kısmından bir ekleme yapıyorum ve bu ipimi koparmadan böyle içinden geçiriyorum. Şimdi bunu sıkıyorum. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. İki tane dolgunun tam üzerindeyim. Bu ipimi kesmedim. Bir iki sıra şunun içerisine yürüteceğim onu ki keseceğim zaman sökülmesin kolaylıkla diye. Böyle ipimi tam şu kısma arkadaşlar, şu iki tane çekmiş olduğumuz zincirin içerisine beyaz ipimi batıyorum. Bu ipimi de alıp şu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç. Yine bu işlemin biraz önceki yapmış olduğum işlemin iki dolgu zincirin içerisine bakın. İki tane yaptım. Böyle çekiyorum. Bakın buradan da bu şekilde. Arada bir, iki zincir çekiyorum. Bu iki zincirin içerisine iki zincir çektim. Yine aynı yere batıp bir, yani sekiz dolguyu on altı dolguya çıkartıyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar. İstersek üç de yapabiliriz. Tercih size bağlı. Arada bir, iki tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın bunu birazcık daha yürütelim. Bundan sonra keseriz arkadaşlar. bir. Nar çiçeği. Evet. Evet. iki. Bu şekilde. Yine bir, iki zincir çektim. İpi doladım. Yine battım aynı yere. Evet, bu şekilde döne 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 döne. Bakın bu ipimi kes, kesiyorum arkadaşlar. Burada sağlamlaştırdık. Bu iple şu an için benim işim bitti.
bir, iki zincir çektim. İpimi doladım ve yine bu iki zincirlik içerisine battım. Yine aynı işlemi, ipimi doladım. Aynı yere bir, iki zincir. İpimi doladım. Yine aynı yere bir, iki. Böyle döne döne her bir iki zincirin içine on altı tane çıkaracağız arkadaşlar. Evet. Bakın. Şu şekilde döndüm. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane dolgu yaptım. Arada iki zincirlik hep çek. Şimdi son bir, iki zincir çekiyorum. Ve bu ilk çekmiş olduğum zincirin tepesine batıp birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar burada istersek ipimizi devam edebiliriz, kesmeden devam edebiliriz ya da bakın şu şekilde atlamadan önce ben sarı renkli ipimi kullanacağım. İpimi şu an için kesmiyorum. Garantiye almak istiyorum sökülmesin diye. Şu şekilde birleştirdim. Bunu çektim. Şimdi bakın tam bu noktaya bunun içerisine iki zincirlik yere atlıyoruz ve burayı dört beş tane bu şekilde atladım. bir, iki, üç zincir çekiyorum ilk başta. Burayı beş tane böyle ikili dolgu yapıyorum. üç, dört ve beş. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir, iki zincir çekiyorum. Bu ipimi artık hadi yeterli diyelim ve keselim. Hem bize yolumuza da takılmasın. Kesilmesin, sökülmesini birazcık da olsa engelledik. Şimdi beyaz ipimi kaldıralım. Evet, şimdi yolumuza beş tane dolgu yaptık. İki zincir çektik. Bir sonraki iki zinciri atladık. Böyle ipimizi üzerine almadan bir çaprazlama birleştirme işlemi yaptık arkadaşlar. Yine bir, iki zincir çekiyorum. Ve bir sonraki iki zincir içerisine ipimi doluyorum, atlıyorum. bir, yine beş tane, iki, üç, dört, beş. Böyle rengarenk her bir sırayı örebilirsiniz. Ya da düz örebilirsiniz. Çeşitli şekillerde, renklerde yapabilirsiniz. Şimdi bir, iki zincir. Bu iki zincirin içerisine batıyorum. Yine bir, iki zincir ve aynı şekilde arkadaşlar başa gelene kadar bu işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın. bir, iki zincir burayı batladık. Bu şekilde iki zincir çekip böyle dönerek buraya kadar geliyoruz. Evet, bakın. Döndüm, buraya kadar ördüm arkadaşlar. Yine bakın şu işlemin aynısını burada iki tane zincir çektim. Bu kısma batıyorum. bir, iki. Yolumuza bu ilk başlama noktasına çekmiş olduğumuz, bakın şuradan şurayı geçiş noktası gibi ilk tepesine batıyoruz. İkinci aşamaya devam edeceğiz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç. İkinci aşamayı yine aynı renkte. Son dedim aşamayı. Ben üç renkli çalışmak istedim. Bu aşamayı siz farklı renklerle yapabilirsiniz. Tercih size bağlı. bir. Burayı beş tane dolgu yerine bakın yedi tane dolguya çevireceğiz. yedi tane dolguya nasıl çevireceğiz arkadaşlar? Birinci ve sonuncu dolgulara çift batacağız. Yani bir, bu, bunu bir sayacağız. Çekmiş olduğumuz ilk başlama aşamasına aynı yere batıyorum. bir, iki. Şimdi bakın bu bunlara üç tek, dört, beş. Sonuncuya geldik. iki batacağız. altı ve yedi. Bakın bu şekilde. beş dolguyu yedi dolguya çıkarıyoruz arkadaşlar. Burada arada geçiş noktası olarak bu işlemi yapmıyoruz. Bu sefer bir, iki tane zincir çekiyoruz. Ya da üç zincir, tercih size bağlı. İpimi doladım. Şimdi yine bu dolgunun tam zincirin, trabzanın tepesine zincirin batına batıp bir. Aynı yere iki kere batıyoruz. Çoğaltma işlemi yapıyoruz. iki. İpimi doladım. üç. Bir yandakine dört. Bir yandakine beş. Şimdi sonuncuya geldik. Aynı yere iki kere altı ve yedi. Bu şekilde ilk başlama noktasına gelene kadar bir, iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve yine buraya batıp bir, iki, üç, böyle döne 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 buraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, döne döne ben bitirdim. Arada iki zincir çektim. beş dolguları yedi dolguya çıkardım. Yine birleştirme aşaması için bir, iki zincir çekiyorum. İlk başlama noktasına batıyorum ve Yolumuza üçüncü sırayla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın böyle çoğaltabilirsiniz, paspas yapabilirsiniz, masa örtüsü yapabilirsiniz. Yani yastık yapabilirsiniz. Yani tercih size bağlı. Mesela beş, beş dolguyu yediye çıkardık. Bir sonrasında dokuza çıkarıp on iki, yani böyle gittikçe çoğaltabilirsiniz. Renk renk yap, geçişleri yapabilirsiniz. Şimdi yine bir, iki, üç. yedi dolguyu dokuza çıkaracağız bu aşamada. Sonradan kalp bir köşeyi daha döneceğiz ve kalbimizi yaparak örneğimizi bitireceğiz arkadaşlar. Yine ilk aşamaya iki kere batıp yedi dolguyu dokuza çıkartıyoruz. iki. Aynı yere batmadık sanırsam ilk başlama aşamasında. Sonra zorlanacağız. Evet, bir aynı yere tam birleşme noktası olduğu için de bakayım. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, olmuyor. Tam şuraya batmamız gerekiyor. Tam birleşme noktası olduğu için tam düzgün birleşmedi. Evet, üç, dört, beş, altı, bak yedi, burayı da sekiz ve dokuz yapacağız. İki kere de çıkartıp sekiz, yine aynı yere batıp dokuz. Daha fazla çoğaltmak istiyorsak bu yanlara iki tane koyabiliriz, bu yana iki tane koyabiliriz. Ama zincir sayılarını açalım. Yani iki iken dört yaparız o zaman. Evet, şimdi bir, iki zincir çekiyorum. İpimi doladım. İlk zincirin içerisine yine bir, bu işlem bir önceki işlemin aynısını yapıyoruz. bir, yine yediyi dokuza çıkaracağım. iki, bakın. beş, iki, dört, altı, yedi idi. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Bunu yapacağız arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde iki zincir çekip bir, iki yolumuza devam ediyoruz. Bu şekilde. Bakın bitirdim. Bu şekilde döne döne geldim. Son iki zincir çekip yine birleştirme yapalım. Şimdi kalp kenarına kalp görünümlü bir şekil vereceğiz arkadaşlar. Yine böyle birleştirdik. Şimdi bakın iki, dört, altı, sekiz ve burada dokuz. Burada arkadaşlar ipimi doluyorum ve birleştirdiğim noktadan itibaren bakın bir, iki, üçüncü yere batıyorum. Üçüncü zincirin tepesine battım. Burada bir, Burayı aynı yere batıp bakın. Yine aynı yere battık. İlk kalbimizin köşesini oluşturmaya başlıyoruz. iki. Yine aynı yere batıyoruz. üç. Yine aynı yere batıyoruz. dört. Bakın yine aynı yere batıyoruz. beş. Doldurabildiğimiz kadar yine aynı yere batıyoruz. altı. Bir tane daha yedi. Bakın. Bu şekilde yedi tane ikili trabzan dolgusu yaptık. Şimdi kalbimizin bu, bu görmüş olduğunuz bakın üçgen gibi yukarıya doğru çoğalan şey kalbimizin uç kısmı yukarıya doğru. Burası da oval kısmı olacak. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üçe battık ya. Buradan da bir, iki, üçe. Tam şu kısmı buraya batıyoruz. Böyle. İstersek heh, bu şekilde yapalım arkadaşlar. Tamam. Böyle kalbimizin ilk köşesini oluşturduk. Şimdi burada noktada ipimi doladım ve aynı yere batıyorum. bir. Yine yedi tane aynı yere batıp ikili trabzan dolgusu yapıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın. Bu şekilde kalbimizin de ikinci oval kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi bunu bu aradaki iki zincirler var ya, orayı battık. Böyle çektik. Bakın kalbimiz oluştu. Bunu demek istedim arkadaşlar. Bakın. Güzel bir paspas, runner, supla, istediğiniz penye ipten, yani hasır ipten, aklınıza, hayalinize gelebilecek her türlü ipten yapabilirsiniz. Dantelden yapabilirsiniz. Bakın şimdi yine ipimizi doladık. İkinci kalbimizin yapım aşamalarına geçiyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç pardon. Buraya battık. Yine aynı yere. bir, iki kere de çıkardık. Aynı yere yedi kere ikili trabzan dolgusu yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Burasını farklı renkle de yapabilirsiniz. Kalp köşesini. Arada bakın. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üç. Tam atlıyorum burayı. Bu şekilde. İpimi doladım. Yine aynı yere. bir, iki, yedi tane. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın arkadaşlar. Bu kalbimizi de yaptık. Şimdi şunu ile iki zincirle birleştirelim. Bakın böyle yolumuza devam ediyoruz. İlk başlama aşamasına gelene kadar. Bakın güzel oldu değil mi? Böyle istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Döne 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 geleceğim. Sonrasında sizlerle görüşmek üzere diyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bakın bu şekilde görülüyor. Çok da güzel oldu bence. Rengarenk yapabilirsiniz siz de. Kolay, öyle zor değil. Umarım güzelce aktarabilmişimdir, anlatabilmişimdir size. Sormak istediğiniz yapım aşamaları ile ilgili bir soru olursa videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Dediğim gibi buraları hep arttırarak istediğiniz kadar büyüklükte evinizin salonunuzun ortasına ya da banyonuzun ortasına ya da kapı girişine, hole kocaman bir kalpli istediğiniz ipten daha çok örecektir kalın iple yaptığınız takdirde. Bas bas yapabilirsiniz. Böyle çeşit çeşit hmm, runnerlar, hmm, nasıl diyeyim, suplalar yapabilirsiniz. Dantelden yapabilirsiniz yatak odanıza ya da misafir kullanıyorsanız. Hala kullanan kaldı mı bilmiyorum. Yani ama ben danteli seviyorum. Buradan da bunu bildirmek isterim. Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Güzel günlerde, güzel örgülerle görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günlerimiz olsun hepimiz. Görüşmek üzere.